İstanbul Beyoğlu'nda bir kişi berber dükkanına gidip saçını kestirdi. Sonrasında berberle ücret pazarlığı yaptı ve aralarında arbede yaşandı. Eve gitti, silah aldı o adam ve tıraş ücreti yüzünden dükkana kurşun yağdırdı.
100 lira için vurulacaktık, başka hiçbir şey yok.
Tıraş parasını fazla buldu. Berberle kavga edip dükkanına kurşun yağdırdı.
Biz esnaflığımızı yaptık, o insanlığını yapamadı.
Hikmet Zengin İstanbul Beyoğlu'nda berberlik yapıyor. Şüpheli geldi ve tıraş oldu. Sonrasında Zengin'le aralarında bir diyalog yaşandı.
150 lira dedi. Ben derinerim olmaz mı dedi bana. Ben de tabii abi olur dedim. 120 lira olsun dedim.
Saldırgan 100 lirası olduğunu, 20 lirayı sonra vereceğini söyleyince arbede yaşandı. Çevredekiler tarafları ayırdı. Sonrasındaysa
Silah aldı geldi. Havaya iki el ateş etti. Sonra tehdit çare seni öldürürüm falan filan vururum dedi.
şans eseri kimse yaralanmadı. Ateş açan saldırgan oradan uzaklaştı. Hikmet Zengin şikayetçi olunca da gözaltına alınıp tutuklandı.